Hadi beyler. Mid'den rush. Rushing.
Ah.
Muharrem gel gel Muharrem gel Muharrem.
Oğlum biz savunmayız lan.
Aa rush mı rush mı?
Tamam tamam rushlayacağız mid'den gel.
A A A A A ses var. A giriyorlar. Duydular bizi.
A'ya giriyorlar.
Oğlum adam saygısız eğim.
Ya attı duvara bak. Timing'e bak. Helal.
Ah be.
Aa kafayı yedi Sova.
Hay Sova nerede?
Oğlum adam saygısız eğim oğlum.
Sayda doğru giriyordu en son. Phoenix.
Fena.
Ya oğlum saygısız eğim lan.
Tamam canım.
Sen de kadar.
Ya yeter Mert hadi.
Gökhan saygısız eğim ne demek? Gökhan saygısız eğimin anlamı ne?
Size söylüyorum sana ne ya?
Q almadı. Q alsa kurtardı arkadaşlar.
Oğlum adam saygısız eğim.
Ananı sikeyim. Çok uzak yakaladı be.
Saygısız değil.
Ya buraya bak ya. Kolları n11.com'dan almış ya.
Oğlum diyor.
Kanka sahibinden. Sahibinden.
Saygısız eğimden almış.
<laughs>
Kanka geğiriyorum tamam mı?
Ne yapayım?
Oğlum adam saygısız eğim lan.
Sesiniz zaten yüksek. Ben oyun sesi kısayım diye açtım kapatıyorum şu an.
Sağ ol Gökhan. Bak kesin A'da o. A'da A'da.
Oğlum adam saygısız eğim.
A.
Vuramadım. <laughs> Burada. B yönü aldı Spike'ı dönüyor.
A.
Al işte. Ya adamın burada olduğunu bile bile başka yere gidiyorsunuz ya.
Helal.
Saygısız eğim.
Saygısızım.
Reyna geliyorlar.
Sağ ol Gökhan.
Bombayı öldür.
Kardeşim saygısız değil. <laughs> Ne yapayım?
Hı?
Uy.
Hı? Ya oğlum adam seni bırakıyor bana sıkmaya başlıyor ya.
Şaka mı bu?
Evet.
Ya valla. Yani B'nin içinde B'yi bırakıp
Ya hırsız mısın sen ya?
Kan. <laughs> Kanka vuramadın, ne yapayım? Ne yapayım?
Ya öldü diye.
Mert bela atayım mı?
Fena.
Dur bekle. Ödeyim de öyle.
Altın ola. Oo.
Saygısızım.
Oh my god. Aman Allah'ım neler yapıyorsun?
Murat şuna bak.
<laughs> Dur bekle bakıyorum.
Çözemedin kanka, haberin olsun.
Çözdüm.
Operatör al istersen. Sarının yanında hemen.
Alsana operatörümü. Murat hadi hadi çabuk.
Saygısız iyi.
<laughs>
<laughs> Al kanka. Ah.
Gökhan kızmıyorsun değil mi? Herkese günaydın, bize good morning.
Ne yapayım?
Saygısız değil.
Ananı sikeyim neredeymiş o?
87 ya.
Aa!
Mert öldün.
2 dakika eve bakayım. Öldüm ya. Şaka gibi.
Info.
Zamanlama nasıl ya.
A kuruyor.
Kanka adalar. Bas ultiyi.
3 2 1.
Bas ultiyi.
Al ulan. Ya Muharrem.
<laughs> Mert alayım mı eli?
Olamazsan.
Mid bakmayan o gerizekalı Muharrem. Senin
Saygısız eğim.
Oğlum ben dönüyordum lan salak.
Biliyorum.
Ah be. Mutfak. Nice try.
Hepsini vurmuş. <laughs>
Beş tekti galiba.
Kardeşim.
Yakın mı?
Bravo kardeşim.
Adam şerifle harikalar yarattı ya.
Bir gün o da oradan bir yerden duymuş herhalde.
Yardım. Yardım. A.
Ya bir git ya.
Bro. Emir izle saygısız eğim yapacağım.
Her reyna bana denk geliyor ya.
İzleyin saygısız eğim yapacağım.
Reis'e 70 vurdum.
Ben sus saygısız eğim yapacağım.
Burası gelecek. Mid.
Girdi mi girmedi mi?
Ananı sikeyim.
Nerede o? En son A'daydı o. A'da ya. A'dan geldi. Tam yukarıdan geldi. Yukarıdan. Tek kişi. Helal.
Sonra ant oğlum.
Hı. Yağmacıyı ben aldım. Ulti açan kimin ki?
Aa, ben attım.
Kardeşim saygı.
Titrek aim vuramıyorum.
Emir'in attığı duvara baksanıza.
Ananı sikeyim. Sağda da var. Site arkası da var.
Çok güzel duvar attım oğlum karşıya geçelim.
Aynen çok iyi duvar attın kanka.
Ha benim olayım buraya geçmekti.
İşaretlediğim yerde de Gökhan. Sakin.
Ya seni taramayacak.
Emir tarasan öldü hepsi ha.
Sakinleşseydin kanka.
Ananı sikeyim. O ne ara oraya geçiyor ya?
Arka geldi ya. Arka arka. Mert aşağıdan da geldi. Aşağıdan bir tane daha.
Yandan duydum. Oha oğlum <laughs> ikisi de aynı silah.
Kardeşim ne yapıyorsun kardeşim?
Olur mu?
Ya billahi şimdi saygısız eğim olacağım.
Üstümü koruyun.
Nice try.
Gökhan burada mısın kanka? DC'de misin?
Sen
Bro duyuyor musun?
Bir tane CT.
salak mısın Emir? Niye flash atmaya çalışıyorsun? Biz girmişiz zaten sayda.
Ya flash'ı geç de ben kururken niye korumadın kanka?
Yakın.
Oğlum sen... Ya Emir kes sesini ya. 2 saat burada
Geri zekalı ben niye
Ölüyordum ben.
flash atmak için bekliyorsun ya.
korumadın?
126 vurdum Raze'e.
Uf, beyler.
Gökhan malsın herhalde. Senin dediğini yaptım.
Biriniz 7, biriniz 6 vurmuşsunuz ya. Ne bu tantana ya?
126 vurdum Raze'e.
Oğlum.
CT'de.
Lan ne yapıyor?
CT değil en son.
Oğlum vandalı kurdu bende yere.
Kanka 47. Heal almış.
Kanka cam basmıştır o zaman.
Bekle buradan atarım ama.
Spike'ı versene ben.
Beyler girin artık ya.
Jet Spike, Raze Spike verse. Raze.
Hayır ya. Arkaya baksanıza biriniz. Mid'den geldi.
120 vur.
Geldi.
Tamam kanka.
Adam geldi.
Nasıl vuramazsın ya?
Helal.
O kadar.
Saygısız eğim Ganzi. Hoşuma gitti oğlum, ne yapabilirim?
Paşam.
Değil mi?
Hoşuma gitti. Allah belamı versin ki çok hoşuma gitti.
Ananı sikeyim burada.
Bırak Mert kendi yapsın onu.
Arka bir tane daha var. Arka geldi ya. Arka bir tane daha var dedim.
Öyle vurayım. Antep. Antep saygısız eğim.
Yukarıda kanka, yukarıda. İndi aşağı.
Muru izliyor musun Muru?
Hayır. İzliyorum lan hadi.
İzle o zaman abini. Emir dur. Gösterme. Kanki.
Lan Gökhan.
Mid'de var.
80 vurdum.
Hiç. Demedin mi sen?
Heaven, Heaven geldi oğlum.
Oğlum ne yaptınız? Kanki ne oldu ya öyle?
Kanka buradan da geliyor.
Vuracak seni.
Arka gelecek.
Kaç.
Arka geldi, arka.
Ya.
Bakalım. Gitme gitme.
Nasıl kullanacak bunu?
Yukarıda.
Yo,
Yukarıda mı?
Bravo bakalım.
Sen ben
Gerçekten onu yaptın mı ya?
almış eline Judge oynamaya çalışıyor.
Ya CT CT CT. CT Heaven.
Arka geldi, arka arka arka.
Arka geldi.
Arka. Yukarı çıkacak.
Heaven var. Bir de Cit.
Emir orada değil, aynen orada.
Emir yapma ya.
Bak yukarıda yukarıda.
Ya bak şansıma var ya bak.
Arka geldi kanka.
Dedim aşağıdan gelir. Hemen reload atarım.
Arka Mert.
O arka.
Low HP.
Aynen.
Sana gördüm.
Yukarıda.
50 canı var.
Yukarıda sağ yukarı.
Kardeşim.
Saygısız eğim.
Headshot yedi. Shit low HP.
Dön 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 dön. Fake fake fake. Dön şimdi. Fake attık dön.
Aa, bir tane bir de var. B tarafından.
Aa. Hemen aşağınızda bir tane.
B açıyorum. B'yi açıyorum.
Ya o neymiş? 16 vurmuşum Jet'e. Gitme Emir, gitme.
Oha.
Gitme.
Sus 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 sus.
Kanka içeriden çözüyor.
Ha, çözmüş çözmüş.
Saygısız iyi.
Kardeşim.
İçten de gelebilir. İkisinden biri.
Kaldırdım. Şurada kaldırdı. Geliyor arka.
Love mi? Yeter lan.
Sal sal ace sal ace sal. Allah rızası için.
Bela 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 bela.
Ace sal ace sal.
117 can.
Burada burada. Kardeşim. Saygısızım.